Topuk ağrılarının en sık görülen sebeplerinden biri topuk dikenidir. Genellikle kırk yaşın üzerinde ortaya çıkmaktadır. Ayak tabanını oluşturan plantal fasya denilen dokunun gerilme, zorlanma gibi durumlar sonrasında plantal fasya dokusunun topuğa yapışma yerinde zamanla minik yırtık ve zedelenmeler olur. Oluşan bu zedelenmelere cevap olarak bu dokuda kalsifikasyon olur ve yerini kemiksi bir yapıya bırakır. Bu da röntgen filminde topuğa batmış bir diken gibi görünür. Ağrının sebebi dokuda meydana gelen iltihaplanma ve yıpranmadır. Oluşan kalsifikasyonda da vücudun zedelenmeye karşı verdiği cevaptır. Bu durum özellikle sabahları ilk adımlarda kendini gösteren keskin bir topuk ağrısına yol açar. Tedavinin ana hedefi bu bölgedeki iltihabı ortadan kaldırmak ve dokunun kendini onarmasına olanak tanımaktır. Topuk dikeni, dinlenme halindeyken sessiz kalan ancak hareket edildiğinde kendini hissettiren ağrılarla belirti veren bir hastalıktır. Ayak tabanı ile ayağın iç bölgesi arasında baş gösteren ağrılar, sabah kalkınca ilk adım atma sırasında ya da uzun süre oturma sonrası ilk basışta oluşur. Birkaç adım attıktan sonra ağrı şiddetinde azalma olmasına karşın uzun süre ayakta durma ve yol yürüme ile günün sonuna doğru şikayetlerde artma olabilmektedir. Topuk dikeni cerrahi dışı tedavi seçenekleri, şok dalgaları tedavisi olan R S V T'de oluşturulan güçlü ses dalgalarının elipsoid şeklindeki bir çelik çanak vasıtasıyla vücudun istenilen bir bölgesinde odaklanmasına dayanan yeni bir non-invazif, girişimsel müdahale gerektirmeyen tedavi şeklidir. Çalışma prensibi, vücut dışında üretilen akımların dokuda ses dalgaları şeklinde yayılması esasına dayanır. Bu şok dalgaları dokularda mikrotravmalar oluşturarak vücudun doğal iyileşme süreçlerini harekete geçirir. Kan akışının artırılması, R S V T, tedavi edilen bölgedeki kan akışını artırarak doku iyileşmesini ve hücresel onarımı teşvik eder. Söz konusu ses dalgalarıyla uygulanan tedavi, tenisçi, golfçü dirseği, topuk dikeni, omuz ağrıları, psödoartrozlar, kaynamayan kırıklar gibi ortopedik hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Tedaviye erken başlanması başarı şansını artırırken, tedavi üç ila beş seans devam etmekte ve bir hafta ara ile yapılan seanslar şeklinde uygulanmaktadır. Cerrahi müdahale olmaksızın, anestezi alınmadan, ilaçsız ve kısa sürede iyileşme sağlayan şok dalga tedavisinden sonra topuk dikeni tekrarlama şansı düşüktür.
Robotik yüksek yoğunluklu lazer tedavisi. Yüksek yoğunluklu lazer tedavisi, topuk dikeni gibi kas iskelet sistemi rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılan cerrahi olmayan modern bir tedavi yöntemidir. Bu tedavide özel bir cihaz aracılığıyla belirli bir dalga boyundaki yoğunlaştırılmış ışık enerjisi cildin üzerinden geçerek derin dokulara, yani iltihabın olduğu plantar fasya bölgesine ulaştırılır. Bu ışık enerjisi hücre seviyesinde biyolojik reaksiyonu tetikler. Bu reaksiyonlar sayesinde bölgedeki kan dolaşımı artar, hücrelerin enerji santralleri olan mitokondriler daha fazla enerji üretmeye başlar, doku onarımı hızlanır ve iltihaplanma doğal yollarla baskılanır. Kısacası lazer, vücudun kendi iyileşme potansiyelini harekete geçirir. Hastalar tarafından sıkça karıştırılan iki modern tedavi yöntemi lazer ve E S W T'dir. Her ikisi de ameliyatsız seçenekler olsa da etkileri tamamen farklıdır. Ve E S W T topuk dikeni kırma, ses dalgalarını kullanırken lazer tedavisi ışık enerjisini kullanır.
S F T'dir.
Yüksek yoğunluklu lazer tedavisinin topuk dikeni rahatsızlığında tercih edilmesinin birçok sebebi vardır. En başta gelen avantajı, iğne veya kesi gerektirmeyen, tamamen dışarıdan uygulanan bir yöntem olmasıdır. Uygulama ağrısızdır ve bilinen bir yan etkisi yoktur. Her bir seansın kısa sürmesi, hastaların günlük yaşamlarına ara vermeden tedavi olmalarına imkan tanır. Yapılan bilimsel çalışmalar, yüksek yoğunluklu lazer tedavisinin plantar fasiitli hastalarda ağrıyı azaltma ve fonksiyonları iyileştirme konusunda yüksek başarı oranlarına sahip olduğunu göstermektedir. Özellikle akut ve kronik travmatoloji kaynaklı ağrılarda doku iyileşmesini hızlandırdığı kanıtlanmıştır. Lazer tedavisi, ağrıyı anında kesen bir ağrı kesici gibi değil, vücudun kendini onarma mekanizmasını tetikleyerek çalışan bir yöntemdir. Bu nedenle etkisi zamanla ve seanslar ilerledikçe artar. Tedavi kürü bittikten sonra bile dokudaki iyileşme bir süre daha devam eder. Yüksek yoğunluklu lazer tedavisi, modern teknolojiye sahip ekipman ve bu alanda eğitimli sağlık profesyonelleri gerektiren bir tedavi yöntemidir. R S W T ve robotik lazer uygulaması. Her iki tedavinin üstün özelliklerinden faydalanılarak yapılan tedavi yöntemidir. Hem tedavi etkinliğinde hem de ilk günden başlayan tedavi etkinliğinden faydalanma şansı sunmaktadır.